Eğriliğin kuantum kuramı yok. Onun için diyelim ki ya boş verin, eğriliğin kuantum olmasın. Klasik tutalım. Hiç sorun değil. O bizim makroskopik cisimlerimiz gibi olsun. Eğriliğe dokunmayalım. Varsın dursun yerinde diyebiliriz. Ama bu durumda da eğri uzayda <coughs> kuantum parçacıklarını anlayamıyoruz. Bizim bir böyle sıkıntımız var. Yani eğrilik kuantumunu zaten anlamıyoruz da eğriliği klasik tutsak da kuantum parçacıklarını eğri uzaya koyamıyoruz. Eğri uzaya koymayı bilmiyoruz. Bir kuantum mesela elektron, kütlesi çok fazla sapıtmıyor. Tamam, onu anladığımı farz edeyim. Çok güzel. Ama ben elektronu götürüp de eğri uzaya koyamıyorum. Yani elektronun ağırlığını anlayamıyorum. Çekim kuvveti demek eğrilik demek olduğu için. Yani şöyle bir şey. Şu montun bırakınca çekim bunu çekecek değil mi? Bu montu oluşturan elektronların çekim kuvveti altında nasıl davranacağını bilmiyoruz. Muazzam bir problem. Bu şu anda 21. yüzyıldayız ve problemimiz bu. Bu bardağın bırakınca düşeceğini biliyoruz değil mi hepimiz? Yani küçük bebekleri bile doktorlar nasıl test ederler? Bir şey bırakırlar, aşağı bakmasını beklerler. Çocukların testini, ilk testlerini yaparken. Çünkü o çekim kuvveti altında doğdu ve ona alışık olarak doğuyoruz hepimiz. Ama bu bardağı oluşturan elektronların nasıl davranacağını bilmiyoruz. Suyun nasıl davranacağını biliyoruz. Suyu oluşturan elektronların nasıl davranacağını da bilmiyoruz. Hiçbir şekilde. Dolayısıyla yani çok fazla, çok fazla bilinmeyen var ve insanlar dediler ki ya ağırlığı anlamamız lazım en nihayetinde. Onun için dediler ki ya bu çekim ivmesi ya da eğrilik için bir modelleme yapsak. Düşündüler, düşündüler, düşündüler. Dünyadaki en zeki insanları kaplayan bir liste oluştu. Bu insanlar böyle Princeton denen bir üniversite var. Princeton Üniversitesi'nde Einstein'ın çalıştığı ve son dönemini geçirdiği, son 30 yılını geçirdiği bir enstitü var. İleri Araştırmalar Enstitüsü. Orada oturur bu insanlar. Ve bu insanlar sicim kuramı dediğimiz bu kuramla uğraşırlar. Bütün amaçları eğrilik nedir ve eğriliğin bir kuantum kuramı var mı bunu anlamak için uğraşırlar. Bunların bütün derdi bu. Sabahtan akşama kadar bununla uğraşırlar. Böyle söyleyelim. Bu mesele ne kadar sürüyor? İşte kabaca 1964'lerde başladılar çekim kuvvetini kuantize edebiliriz diye şeye.
Yani 50 yıldan fazla sürdü. Sonuç ne diyeceksiniz? Ne buldular? Kocaman bir sıfır şu anda. Kocaman bir sıfır. Tamamıyla yani battı. Bütün proje battı. Hiçbir şeyi bulamadılar. Ama Edward Witten denen birisi var bu işin başında. Bu adamın nasıl zeki birisi olduğunu nasıl anlatsam size. Yani öyle böyle bir zeka değil. Çok zeki bir.
Tayyip Bey'den daha
Ondan daha zeki değildir de diyormuşuz. <laughs>
Bilenden zekidir.
CERN'de şey yapılır, Avrupa'daki CERN'de teori departmanında her hafta birisi bir makaleyi okur getirir ve sunar. Der ki işte falanca böyle bir makale yayınlamış, çok ilginç gözüküyor, size sunayım. Hepsi tahtaya geçer anlatır şeyi. Kanada'dan gelme bir arkadaş var. Kendisi Amerikalı ama Kanada'da çalışıyor. O 15 gün boyunca bir makaleye çalıştı. Dedi ki bunu sunacağım. Çok önemli bir yayın bu falan. Geçti tahtaya. Biz de varız, ben de varım, hepimiz. Ama salonda bir kişi var. Edward Witten. Ed Witten orada oturuyor. Bizimki geçti heyecanla anlatmaya makale işte böyle çok önemli bir yayın, şunu yapıyor falan. Edward Witten şey dedi. Şimdi dedi şunu şunu hesaplayıp bunu çıkartacak değil mi dedi. Bizimki döndü. Evet dedi, onu çıkartacak dedi. Ama ona gelmesi için makale 34 sayfa ve devam etmesi lazım. Daha birinci satırdan zaten adam anlamıştı. Sonra adam çıktı gitti. Yani geride biz oturduk kaldık böyle. Yani biz adamı dinledik zaten normal vatandaşlar olarak. Pek de bir şey anlamadık da makaleden. Makale çok komplikeydi benim için mesela. Ama Ed Witten için öyle bir sorun yoktu yani, zaten öyle bir sorun olamaz. Böylesine zeki bir insan, kendisi bir teorik fizikçi, hiç kağıt üzerine eliyle hesap yapmıyor. Hesabı kafasında yapıp bilgisayarına doğrudan yazıyor. Onun için makaleleri tipik olarak 400 sayfa falandır. Yani makalelerini şey zannetmeyin, öyle kısa bir makale falan. Yani 300-400 sayfa makaleleri. Bu makalelerin şu anki ortak özelliği hepsinin karşılıksız çıkmış olması. Tabiatta bir şeye karşılık gelmedi. Bu sicim kuramı çok lafa edilen, çok anlatılan, hatta biliyorsunuz televizyonda dizisi bile çekilmiş bir şey. Sicim kuramı şey yapmadan. Fakat tabiat anamızda bunun bir karşılığı çıkmadı. Mesele burada.
İşin ciddi yönünü düşünürsek aslında deneyden kopmanın ne kadar muazzam bir problem olduğunu ortaya çıkarttı. Fiziksel bilimlerin deneyden kopmaması gerekiyor. Deney neredeyse orada olmalı ve onu izleyerek devam etmeli. Tabii ki bilim özde spekülatif bir şeydir. Teorik, yani bütün bilim aslında teoriktir. Yani spekülasyon yapmanız lazım. Ve sizin spekülasyonlarınızı öldürecek deneyler yapılması lazım. Siz spekülasyon yapacaksınız. Sizin spekülasyonlarınızı öldürecek deneyler yapılmalı. Ve öldürülemeyen spekülasyonlar teori olur. İşin özü bu. Hiçbir deney teoriyi doğrulamak için yapılmaz. Hep teoriyi öldürmek için yapılır. Ve benim teorimi öldürebilecek deney benim en iyi deneydir. Benim sevdiğim deneydir. Çünkü öldüremezse beni doğrulayacak. Muazzam bir şey bu. Bilim bu kurgu üzerine devam ediyor. Karl Popper diye bir Alman filozof var. Onun bu işi formüle edişi bu şekilde. Dolayısıyla şey derler, teorinizi yanlışlayacak bir deney öneremiyorsanız teoriniz fiziksel değil zaten. Yanlışlayabilecek bir deney önermeniz lazım. Ve bu sicimcilerin yaşadıkları sıkıntı bu oldu. Kendi teorilerini yanlışlayacak bir deney öneremediler. Çünkü deneysel ölçüm bandının çok çok dışında kaldılar, batak bir yerde kaldılar. Onun için olmadı o. Dolayısıyla bu sicimcilerin modellemesini ben söylemeyi unuttum size ve söylemekte fayda var. Sicim kuramı gerçekten bir sicim kuramı. Ha? Yani bir iplik, yani aslında bir ipliğin modellenmesi. Hep noktacıklar yerine parçacık dediğimiz, partikül dediğimiz noktacıklar yerine acaba yani sıfır boyutlu şeyler yerine bir boyutlu şeylerle modellesem tabiatı olmaz mı sorusundan çıkmış. Hakikaten bir ipliği alıyorsunuz. İpliği ucundan birbirine bağladıysanız, böyle halka oluşturduysanız, bu halkayı böyle bırakıp da etrafına vurunca salınmaya başladı mıydı? O salınan şeyler çekim kuvvetinin parçacığı gibi davranan salınımlar veriyor. Eğer sicimin ucu açıksa ve bir ucundan böyle vurursanız çıkan salınımlar diğer parçacıklar gibi salınımlar veriyor. Hemen duyunca çok hoşunuza gidecek. Ya evet ya, her şey bulunmuş zaten. Hayır, öyle değil. Bu salınımların kütleleri ölçülemeyecek kadar büyük kütlelerde çıkıyor. Bizim tabiatta uğraştıklarımız ise sıfır kütleli en düşük seviyeler aslında. Dolayısıyla sicim kuramı bize anlatılırken kulağa çok hoş gelen, çok mantıklı gelen, aa zaten öyle olmalı dediğimiz şeyler içerir. Ama gerçekte oturup da döktüğümüzde ve deneyiciyle gidip konuştuğumuzda hiçbirisinin ölçülemediği, hiçbirisinin anlamı ifade etmediği bir şeye dönüşür. Dolayısıyla bugün özellikle de bu temel fizikte Yani nasıl diyelim, fizik temel bir bilimdir. Fiziğin atomik düzeydeki uygulamaları kimyayı oluşturur. Kimyanın da biyolojik seviyedeki uygulamaları biyolojiyi oluşturur, yaşamsal. Bu şekilde gider silsile olarak. Yani temel bir bilim varsa felsefeyle fiziktir özde. Matematik bir dildir, konuşma dili. Temelde bir dildir. Ama fizik bugün çok büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya. Sebebi de bu. Bu yaşanan sıkıntı. Ne? Siz kuantum kuramını anlamamışsınız ya da siz elinizdeki işleyen sisteminizin kuantum kuramını yapamıyorsunuz. Bugün en çok tartışılan problem bu. Hani duymuşsunuzdur, 2012 yılında Higgs parçacığı ya da Tanrı parçacığı lafı edilen bu parçacık bulundu. Bu parçacığın bulunması aslında muazzam bir problem başlattı. Yani o parçacık bulunmasa bu kadar büyük problem olmayacaktı, biliyor musunuz? Yani o parçacık bulunmasa daha rahat olacaktık ya. Tamam o yokmuş, o zaman bambaşka bir mekanizma bulalım diyecektik. O parçacığı bulup da başka bir şey bulamamak büyük bir problem çıktı. Çünkü o parçacığın kütlesini anlayamıyoruz. Daha önce sözünü ettiğim nedenden kütleyi anlayamıyoruz. Çünkü Higgs parçacığının kendisi o Higgs çökeltisi dediğim şeyle orantılı. Onu anlamadığımız için öbürünü de anlayamıyoruz. Ve ben deneylerle zaten gözlenemediğini biliyorsunuz, anlatmıştım. Ya şu anda fizikçilerin tümü bu soruyu soruyor. Peki ne yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Şu anda değişik ülkelerde bununla uğraşanlar var. Değişik. 100 fizikçi varsa 3 tanesi bu soruyu soruyor. Geriye kalan 97 tanesi daha önceden öğrendiği, bildiği, bile geldiği şeyleri yapmaya devam ediyor. Diyor ki ya deneyden belki de bir şey çıkacak. En son toplantıdaydık. CERN'den gelenler de vardı. Böyle bir şey toplantı yapıldı, böyle herkes fikirler uçuşuyor havada. Konuşmayı yapan İtalyan bir arkadaş vardı. Çok güzel dedi. In old good days dedi. Eski güzel günlerimizde dedi. Yani onu derken çok haklıydı. CERN'de çalışıyordu arkadaş. Haklıydı yani, çok güzel bir konuşma yaptı. Ve dedi aslında bu problemi gündeme getirenler haklı. Ve hak verdiklerinden birisi bendim. Yani gündeme getirenlerden birisi olarak. Yani çok şeyden bahsediyorsunuz, çok şey yapmış gibi gösteriyorsunuz, çok şey anlatıyorsunuz ama bunların hepsi deneyde karşılığı olmayan şeyler. Deney bunları çoktan yok etti. Deneyde bunların karşılığı olmadığı ortaya çıktı çoktan. Hele bunu söyleyen kişi CERN'den olunca daha da etkili oldu biraz ama insanları değiştirmek çok zor. İnsanlar çok fikirlerini çabucak değiştirmeyecekler. Fakat bence şu anda paradigma kayması dediğimiz bir laf vardır temel bilimlerde.
Paradigma kayması yaşanıyor şu anda. İnanç sistemlerinde olur ya, bir şeye inanır ve sonra bakar ki o inanç sistemi yerine başka bir şey gelmiş ve müthiş bir kırılma yaşar insanlar. Onun gibi bir kırılma yaşıyor bazı temel bilimciler şu anda. Çok alıştıkları, çok sevdikleri, çok inandıkları, aa bu olmazsa ne olabilir ki zaten, muhakkak bu olmalı denen şeylerinin aslında yanlış çıktığını gözlemlediler. Ve bilim tarihinde bizim gibi insanların yaşadığı bir döneme denk geldi bu. Biz bilim insanlarının birçoğunun da aslında din insanları kadar, teologlar kadar aslında yaptıkları şeye inandıklarını gözlemlemiş olduk. Çok korkunç bir şekilde. Ve aslında gerçek bilimciler deneycilermiş. Bunu da görmüş olduk. Deneyici hiçbir şeye inanmaz. Deneyici deneyine inanır. Deneyinden ne çıkarsa onu söyler. Dolayısıyla <laughs> deneyiciler bambaşkaymış. Bunu yaşayıp gözlemlemiş olduk. Ben bu dönemde bunu yaşadım. Bu 2012 sonrasında bu kabaca 7-8 yıllık süreç içinde bunu gözlemlemiş olduk. İçinde hocalarımın da olduğu, yakın çalışma arkadaşlarımın olduğu, yani o Princeton'da o işte ileri araştırma enstitüsünde oturuyor benim postdoktora hocam. O bile şey dedi ya, ben fikrini değiştirecek kadar genç değilim. Ben buna inandım dedi. Paul dedim, bu doğru değil, görüyorsun. Öyle söyledi yani. Ama sen gençsin, sen uğraş dedi bana. <laughs> Yani bilim insanlarının da yaptıklarına çok fazla şekilde koşullanmış olduklarını gözlemlemiş olduk. Gerçekten çok büyük bir koşullanma. Ben de hocam da bana öyle deyince ben kendi kendime acaba ne olabilir diye düşündüm. Şimdi bu kuantum kuramlarının özelliği hiç çekim yokken yazılabiliyor. Çekim kuvveti varken yazamıyoruz. Çünkü zaten eğri uzaya koyamıyoruz biz bunları. Dolayısıyla şöyle düşünmüştüm kendi kendime. Acaba biz bu kuantum etkilerini hesaplasak, hepsini toplasak bir araya. Biliyoruz ki o en yüksek frekansın karesiyle bunlar batacak. Biliyoruz batacağını. Ama biz zaten çekim kuvvetinin sisteme nasıl dahil edileceğini bilmiyoruz. Babadan kalma bir yöntemimiz var. 1915'lerde icat edilmiş Einstein'ın zamanında. Daha 1917'de itiraz etmişler. Yok bu böyle olamaz. Bu eksik bir yöntemdir. Einstein bile evet eksik ama bakın işliyor. Ne diye itiraz ediyorsunuz diye bir makale yazmış o zaman 1917'de. Acaba o yolu izleyerek nasıl olsa çekim kuvveti dahil edilmesini bilmiyoruz yöntemini. Acaba babadan kalma yöntemi biraz geliştirip bu çılgınca patlayan, bu en yüksek frekansın karesiyle giden şeyin kendisini uzay ve zamanın eğriliğiyle eşleştirecek şekilde çekim kuvvetini dahil etsek olmaz mı?
Böyle bir şey yapsak olmaz mı? Merak etmeyin, bunu ben sordum. Bana pek inanan da yok zaten. <laughs> Tamam mı? Korkmayın yani. <laughs> Yani kendi çalar kendi oynar diye bir laf var bizim şeyimiz, kültürümüzde. Ben şu an aynı o konumdayım. Kendim çalıyorum, kendim oynuyorum. Olay biraz o. Ama merak etmeyin. Gel gel konuş bizim toplantıda diyenlerin sayısı artıyor. <laughs> Tamam. O bakımdan biraz işim rahatlıyor. Fakat hiç kimse kendisinin doğru yolda olduğunu iddia edemez. Hiç kimse körü körüne böyle bir şey söylemez. Hele benim gibi birisi asla söylemez. Fakat ben böyle bir şey olabileceğine inanıyorum. Böyle bir şey yapınca Einstein'ın teorisi kendiliğinden ortaya çıkıyor. Kütledeki patlama ortadan kalkıyor. Ve çekim kuvveti klasik kaldığı, eğrilik klasik kaldığı için çekim ivmesinin kuantum teorisini yapmak diye bir dert ortaya çıkmıyor. Ve ben ağırlık denen nesneyi anlayabiliyorum. Bunu söyleyebiliyorum. Yani sadece ben anlayabiliyorum şu anda. <laughs> Ve benimle beraber bu problemi çalışmaya isteyen birkaç arkadaşım var. İşte Ankara'da, İstanbul'da, şurada, burada. Bizler bunu birazcık anlamaya çalışıyoruz. Anladığımıza inanıyoruz. Ha, bize inanan insanlar var mı? Pek kimse yok. Fakat konuşmalar yapınca olabilir falan. Bunu diyenler oluyor. O kadar.
Neden olmasın?
Neden olmasın? Gerçekten de şu var. Teknik bir konu olduğu için tarifi çok zor ve sizleri sıkmak. Hele bu soğuk kış gününde buraya gelmişsiniz, bu adam ne abuk sabuk şeyler konuşuyor diyeceksiniz ama çok teknik şeylere girmemek için uğraştığımdan, yani biz bir elektronu çekim kuvveti yokken anlıyoruz. Çok güzel. Çekim kuvveti varken elektronu anlayamıyoruz. Peki şöyle yapamaz mıyız yani? Elektronu çekim kuvvetini atsak, hiç yok zaten, olmasın. Anladık. Çok güzel. Nasıl patladığını, nasıl şey yaptığını, kütlesini nasıl çılgın olduğunu hepsini biliyoruz artık. Higgs parçacığının da kütlesini nasıl çıldırdığını biliyoruz. Hepsini biliyoruz. Özellik ne biliyor musunuz? Bu çıldırmaya yol açan şu E max kare dediğim enerji düzeyinin özelliği bir simetri var. O simetriyi kırması. Ve o simetrinin kırıldığı tek ortam, o simetrinin kırılmasının çok normal karşılandığı, ya abi zaten kırılmalı denildiği tek yer eğri uzay. Dolayısıyla bu E max kare ile gösterdiğimiz niceliğin doğal karşılandığı, ya sen bizim adamımızsın denildiği tek yer zaten eğri uzay. Dolayısıyla bu E max kare ile eğrilik arasında bir eşleme yapmak, Bir eşleme yapmak çok doğal gözüküyor. Çünkü biz zaten çekim kuvvetini babadan kalma yöntemimizi kullanırken de eğri, düz uzaydaki sabit bir metrik dediğimiz ölçüm niceliğimizi, sabit bir niceliği eğri bir nicelikle eşleştirerek yapıyoruz. Zaten bu eşleştirmeyle yapıyoruz. Başka bir yöntemini bilmiyoruz. Bütün yani Einstein'ın bunu bulalı şu anda 103 yıl oldu. 103 yıldır, 104 yıldır yaptığımız bu. Zaten eşlemeyle yapıyoruz. Bu eşlemeye böyle bir eşleme eklersek acaba bu çıkar mı mantığındayız. Ben buna inanıyorum. Bunu anlamaya çalışıyorum. İnanıyorum mu? İnanmıyorum aslında. Her gün kendimi yanlışlayacak bir yöntem arıyorum. Durmuş sen hatalı olabilirsin deyip her gün bir başka yönden bakıyorum. Genelde akşamları haklı çıkmış gibi hissediyorum kendimi. Ya da yorulduğum için öyle oluyor, bilmiyorum. Sizi çok yordum ben. Çok teşekkür ederim. Sizi bu akşam yordum.